Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda çok güzel bir tane dünya yıkılış oyunu oynayacağız. Ama ben güzel diye hiç düşünmüyorum. Çünkü kendi yaşadığımız dünyayı yıkmak birazcık kötü geliyor. Ama ben size göstereyim dedim. Bu üçüncü videomu ne sayamadım. Artık onları söylemeyeyim. Zaten sırayla olacak. Videoları izleyebilirsiniz. Evet, şu an oyuna girdik. Şu an kendi dünyamız bu. Bakayım bu mu? Burada bizim dünyamız yok şu an. Ha tamam, bizim dünyamız varmış. Bana birazcık iyi gelmedi oyun çünkü kendi yaşadığımız dünyayı yıkmak birazcık kötü olur. Kendi yaşıyoruz, bir de yıkıyoruz. O kadar güzel olmadı ama ben yine de çekmeye dedim yani. Kim seviyorsa. Ben sevmiyorum ama size gösteriyorum. Şu an şimdi böyle bir tane şeyleri seçtik. Böyle atabiliyorsun oyunda. Şimdi hiç güzel değil. Kim beğendiyse, ben beğenmedim. Şöyle işte dünya yıkmalısın. Dünya yıkıyorsunuz böyle. Kırmızı lazerler var. Kime güzel geldiyse gelsin ama bana çok iğrenç ve kötü geldi. Top gibiler. Böyle atıyoruz ve bütün insanlar ölüyorlar. Yani öyle. Ama keşke bu oyun, biliyor musunuz? Bir tane bomba atsanız ve gerçekten bizim dünyada öyle olsa var ya.
Ne saat kahvesi
Bir tane dünya ne oluyor? Oha. Biliyor musunuz? Keşke bu dünyada şu an burada ne gösterirse aynısı olsaydı çok kötü olurdu. Çünkü o zaman biz ölürdük yani. Ondan o kadar güzel değil.
Saat 2.
Şu an birisi orada konuşuyor. Rahatsız olmayın. Birazcık ses gelmeyebilir ama olsun, sorun değil. Sesinizi birazcık açabilirsiniz. Arkadaşlar dünya yok oluyor. Arkadaşlar. Lava kadar gelmişiz. Birazcık bir şeye bakalım. Aa, bak burada soğutucu bir şey var. Soğutuyoruz dünyamızı.
İşte teyze Sen gel de
Sonra yeniden başlatarak dünyamızı soğutabiliriz. Aa, oha. Denize yaptığımızda deniz böyle açılıyor.
Kahvesi girmem.
Su olarak sonra şey yapıyor. Şuralara Buzlatılıyor ha. Kalp yaptım bu arada, fark ettiniz mi? Kalp. Zaten size böyle gösterecektim, kalp yaptım. Gördüğünüz gibi güzel bir tane kalp yaptım. Şimdi bu kalbi kırıyoruz. Ha, kalp gitti. Demek ki şeye dönüştüğü için sonra deniz buza dönüşüyor ya çok sonra. İşte insanlar yürüyebiliyor sonra, ondan böyle görünüşü var. Arkadaşlar döndüremiyorum bu arada. Şöyle çarp çarp. Ha tamam.
Ben Balkonda.
Şöyle artı.
He, balkonda.
Artıyı da kırıyorum.
Ne Şey
Böyle bir tane oyun. Size göre nasıl bilmiyorum. Bana göre çok kötü. Çünkü kendi dünyamızı yıkmıyoruz. Ben her zaman da kendi dünyamızı yıkmıyoruz diyoruz. Tamam, ben bu oyunu beğenmedim. Sadece size göstermek istedim. Yeni çıktığı için. Ama kim beğendiyse tamam. Onlar yani beğensin.
Şeyin kapağı kalmış ya.
Böyle.
Giderken soracağım. He. He. Arayayım mı?
Öbür bir şey deneyelim.
Gitti çoktan varmıştır.
Bu ne?
Kaldı orada gitti.
Bakalım. Aa, bu ne ya?
Kapağı.
Arkadaşlar o lavuk şeyi yapabiliyor. Şöyle delik yapalım mı buraya? Ortada. Delik yapılabiliyor bu arada. Bak şey çok derine.
Dörtlü.
Şimdi bunun arkasına ya bunun böyle arkasına dönelim.
Yoğurt getirdim içine.
Aynı imzada bunu doğrultup öbür tarafa geçelim.
Şeyden gelen kapak.
Komik olur mu?
Kendine göre.
Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Çok.